Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde muhteşem bir soğuk var. Görüyorsunuz göletimizin buzlu halini. Yüksek kilisemiz. Hasan Dağı'nın pusluluğunu görüyorsunuz. Soğuğun şiddetini arkadaşlar. Şu aşağıdaki mahalle Kurutos Mahallesi. Yazın çekimlerini yaptım arkadaşlar. Videolarıma bakıp sokakların detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Muhteşem bir bakı noktası gibi muhteşem bir evimizin içerisinden seyir terası gibi arkadaşlar şu an. Burada muhteşem bir ev daha var arkadaşlar. Tarihi evin üzerine tekrardan yeni inşa edildi. Tahminim otel olacak. Kiralamışlar. Manastır yolumuz. Bu sıradaki evlerin manzarası muhteşem arkadaşlar. Özer abinin evi şu an. Çekim yaptığım yer. Güneşin pırıl pırıl olması. Değirmen karşısını tam net zoomlarsam çamların güzelliğini görün arkadaşlar. İzlerken kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videolarımı da paylaşırsanız çok memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.